Özellikle bu hafta Washington Post'ta yayınlanan David Ignatius'un bir makalesi de çok ilginçti. Bir anlamda Amerika'nın müesses nizamını Trump'a karşı kışkırtıyordu. Yani Trump'ı nasıl, pardon Erdoğan'a karşı kışkırtan bir yazı gördüm ben. Zaten David Ignatius özellikle Suudi Arabistan'ı çok yakından bilen ve biraz fazla yakından ve etkisinde olan bir gazeteci olarak biliniyor. Trump karşıtlığında bunu eklediğinizde hedeflere bir anda Erdoğan girmiş gözüküyor. Onlar da Erdoğan karşıtlığını çok net bir şekilde müesses nizamdaki, yani Amerika Birleşik Devletleri bizim deyimimizde derin devleti içindeki huzursuzluğu aktarıyordu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri artık iyiden iyiye seçim havasına da girdi. Burak Bey, hazır bulmuşken sizi, seçimlerde ne oluyor sizce? Trump arayı kapattı mı? Yeni bir seçim stratejisi mi oluşmaya başladı? Ne düşünüyorsunuz diye sorayım.
Evet. Şimdi bakın, net bazı şeyleri görmek ve anlamamız lazım. Amerika'da iki bin on altı seçimlerinde anketler yanıldı. Hayır, öyle büyük bir yanılma yok. Anketler Hillary Clinton popüler oyda kazanacak dedi, kadın kazandı. Eyaletlerdeki marjlara bakın. Wisconsin'de, Michigan'da, Pennsylvania'da, Ohio değil, Pennsylvania'da ve Florida'da Hillary Clinton lehine gösterdi. Ama buradaki artı iki, eksi ikilik oynama paylarını hesapladığınızda bence çok yanılmadı. Yani hata payının içerisinde kalan şekilde Trump alabileceklerinin en iyisini alıp istatistiksel olarak neredeyse yüzde yirminin üstünde olmayan şansını hayata geçirdi ve aldı. Bu kadar. Şimdi soru neydi? Farkı kapatıyor mu Trump? Biden'ın açtığı farkı. Tersten de bakabiliriz. Trump aslında yenik başladığı başkanlık sürecine ekonomiyi düzelterek çok ciddi bir şekilde ivme yakaladı. Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri'nin net seçimlerinde Biden aday olsa da Kamala Harris'le birlikte seçilen şey olacaktı. Trump. Net. Şubat'ta da Trump. Mart'ta pandemi geldi, yine Trump. Nisan'da değişti. Kafa kafaya geldiler. Mayıs'ta bilhassa yaşanan ırkçılık meselelerinden dolayı Trump ciddi oy kaybetti. Pandemiden dolayı da oy kaybetmeye başladı. Mayıs, Haziran, Temmuz, hele Ağustos'un başında Biden peak yaptı tavanda. Şimdi Ağustos ayında bu seçimin galibi net bir şekilde Biden olacak. Ocak ayında bu seçimin galibi Ocak'ta, Şubat'ta Trump olacak. Ha, peki Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da kim olacak? Mesele bu. Bunu anlamamız için en önemli nokta şudur.
Amerika Birleşik Devletleri'nde ülkedeki çoğunluğun kime oy verdiğinin bir önemi yok. Eyaletlerde belli çoğunluğu kimin aldığının önemi var. Çok net söylüyorum. Tam sistemi bilmeyenler için. Wisconsin eyaleti, Michigan eyaleti, biri bin dokuz yüz seksen iki, diğeri de bin dokuz yüz seksen altıdan beri Trump'a kadar hep demokrat başkan seçmiş. Hiç cumhuriyetçiye gitmemiş. İlk defa Trump'la gitti. Şimdi istatistiklere ve kamuoyu yoklamalarına baktığınızda Wisconsin ki çok ufak, Michigan çok ufak. Farklarla Trump'a giden eyaletler bugün açık ara şeyin elinde, Joe Biden'ın. Ha, Hillary Clinton'da da açık ara öndeydi. Hatta bir tanesinde Biden'dan daha da öndeydi. Bu fark kapanır mı? Biden alır mı? Önce şunu söyleyeyim. Eğer Biden Wisconsin'i, Michigan'ı ve Pennsylvania'yı, öyle kırk tane eyaletten bahsetmiyorum. Ya da Pennsylvania olmaz da Florida olur. Florida olmaz da Ohio olur. Ama Michigan, Wisconsin'in yanına bir tane de büyüğün kattığı zaman başkan Biden'dır. Önce bunu net söyleyeyim. Katabilirse bu üç eyaletten birini. İşte üçünü. Ama esas nokta şu. Bir, cumhuriyetçi başkanın seçilmesi için ekonominin iyi gitmesi önemli. Ama bir demokrat başkanın seçilmesi için hem ekonominin cumhuriyetçi başkan tarafından kötü gitmesi hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde azınlık diye tabir edilen Asyalı, Latin ama bilhassa siyahi seçmenin sandığa gitmesi gerekir. Sandığa giderse seçimin galibi kat'i suretle Biden olur. Çünkü Hillary Clinton seçimi yüzde seksenlerle doksanlarla katılım olan bir seçim kaybetmedi. Amerika'da hiçbir zaman böyle bir katılım oranı yok. O yüzden bu işin aslında şifresi şu. Eğer son üç ayda Trump'ın zaten ekonomideki iyi olan ivmenin pandemi ve birçok sebepten düşüşünü tekrar yükseltebilir, işsizlik oranında müspet bir etki yaparsa Trump'ın şansı öyle bitik falan değil, ciddi olur. Ama Biden bir şekilde siyahi seçmen başta azınlıkları sahaya çekmeyi başarırsa onun da en büyük kozu o olur. Yani şu an ikisi için de o aldı bu aldı demek sadece tahminden ya da bir varsayımdan öteye gitmez.
Evet Burak Bey, çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, birazdan Amerika'da Washington'a ve New York'a gideceğiz ama önce bir Atina'da duralım.